Hey hey, şşş, ekrandaki lan yakışıklı yakışıklı sana diyorum, evet lan sana sana lan, evet lan sana, şşş, güzel sana diyorum, aynen aynen sana da diyorum lan, merak etme. <laughs> Sana diyorum sana. <laughs> Evet sen güzel kardeşim, hala kanalıma abone değilsin bak. Abone ol lan, hemen abone ol. Bak abone ol lan, abone ol lan, hızlı abone ol lan, hızlı abone ol lan, vururum vallahi bak silah var, da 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 da. Lan vururum lan, abone ol lan, like at lan, like at. Neyse arkadaşlar, bu video tam tamına sizlerden beş yüz like bekliyorum. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Arkadaşlar kesinlikle şaka amaçlı yaptım videonun başını, tehdit falan yok. Kesinlikle hepinizi seviyorum. Video geçelim.
Evet arkadaşlar, video geçmeden önce sizlerin otuz saniyenizi alacağım. Hala kanala abone değilseniz abone olmayı ve yandaki çıkan zil işaretinden bu kanal ile ilgili tüm bildirimleri bana göndere basıp kaydı basıyorsunuz arkadaşlar ve videoya like atıp yorumlara da güzel bir yorum yazarsanız beni çok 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 mutlu edersiniz arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Hadi o zaman video geçelim.
Hepinize arkadaşlar, birlikte Minecraft arkadaşlar ne yapıyoruz arkadaşlar? Noob ada vs Pro ada e, yapacağız arkadaşlar. Onun gibi bir şey yapacağız. Ee, inşallah da güzel video olur diyorum arkadaşlar. Ee, örümcek olduk gördüğünüz gibi de normal bir kendimize dönelim arkadaşlar. Bu arada videoya like atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Burada yanımda trollbebek var. Hoş geldin trollbebek. Hey. Ne yapıyorsun lan? Şimdi arkadaşlar ben oyunu anlatayım. Ee, burada salak çocuk. Neyse arkadaşlar hemen şöyle e, buradan elmas şeyleri, elmas blokları falan alıyorsunuz arkadaşlar. Bunlardan bir ada yapacağız. E, bakalım yani nasıl bir ada olacak. Yani nasıl bir ada olacağını gerçekten meraklarla bekliyoruz arkadaşlar. Ben şu klarnetimi çalayım. Şimdi arkadaşlar ben konuyu anlatayım. Ee, arkadaşlar şu taraftan tusunami gelecek arkadaşlar. Ee, ve biz buradan dört katlı bir e, ada yapacağız arkadaşlar. Böyle hani yapacağız yapacağız. Korumalı. Tamam işte korumalı bir e, şey yapacağız arkadaşlar. Ve e, tusunami geldikten sonra şuraya ilk giden kişi kazanacak arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak yani. İnşallah da ya, ben kazanırım yani diyorum. Bakalım nasıl olacak. E, kim kazanacak çok merak içinde bekliyorum. E, sence kim kazanır trollbebek? Bu arada Bu arada troll bebeğin sesi az geliyor olabilir arkadaşlar. Onu da söyleyeyim videoda. Ee, çünkü arkadaşlar hani e, bazen benim Audacity'den salak çocuk ya. Ee, Audacity'den bazen arkadaşlar şey yapıyorum ben. Ee, hani sıkıntı çıkıyor Audacity'den yaptığım için.
Bazen de o yüzden ses az geliyor. Kusura bakmayın onun için diyorum. Hani videomu aldığım kişilerin falan e, sesi az geliyorsa kusura bakmayın. Şimdi gençler e, şuradan hemen yapıyorum. Bu arada video like atmayı unutmayın. Dediğim gibi de bu e, seriye özellikle güzel like sesi bekler e, bekliyorum yani. İnşallah da güzel bir like sesi gelir bu seriye özelde arkadaşlar. E, hemen şöyle ada yapacağımız için şuraları kırıyoruz. Buraları da kırıyoruz. Hop. Tamam, ee, bakalım yani. Bu gökyüzü adası arkadaşlar. Normal hani böyle Lucky Block falan kıran adalardan değil. Hmm, bizimki farklı arkadaşlar. Şöyle. Tamam. Ee, <laughs> bayağı iyi yapıyoruz arkadaşlar. Bu arada şöyle hop hop hop. Tamam. Instagram ve Discord sunucumu e, aşağıda bulabilirsiniz. Instagram'ımdan takip edebilirsiniz. Facebook kullanmıyorum şu anlık. Al işte. Arkadaşlar. <laughs> Şimdi şöyle hemen dolduralım dolduralım. Ee, tamam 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 tamam. Ee, hop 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 hop. Güzel. Arkadaşlar umarım da beğenirsiniz diyorum yani. Bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız da yorumlarda belirtebilirsiniz. Bakalım e, gelsin mi gelmesin mi arkadaşlar. Şöyle tamam. Bayağı bir iyi bir şekilde biz yaptık arkadaşlar şu an e, adamızı. Benim adam bitti sayılır. Bir de dekorasyonunu yaptık mı tam olacak arkadaşlar. Hemen şunları kırıyoruz, atıyoruz yani bunları. Gerek yok artık. E, lanet olası bloklar, hemen bunları atalım. Arkadaşlar şöyle hop, eşyayı sil, eşyayı sil. Şöyle banyomuzu da yaptık. Ee, şuraya bir de suyumuzu koyduk mu? Hop hop. Oh, rahatladım lan. Ee, buradan da sesim duyuyor mu bilmiyorum yani. Ne yapıyorsun lan? Vallahi ama. Helal lan sana. Şimdi şöyle. Ee, tamam, bunları da yaptığımıza göre arkadaşlar bakalım ne yapalım. Şunları alalım. Ee, hop şöyle suyu buraya alalım bakalım arkadaşlar. Ee, tusunami falan gelecek işte. Biz tusunami geldikten sonra oraya gitmeye çalışacağız bakalım. Tusunami de şu bloktan gelecek. Tamam. Bakın oradan gelecek işte. Ee, bakalım yani. Biz e, tsunami'den korunmaya çalışacağız. Bakalım nasıl olacak. Şuradan hop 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 hop. Tamam, böyle bence korunma olur yani. Çok güzel korunma oldu yalnız bu arkadaşlar. Bayağı iyi korunduk. Şu an bayağı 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 iyi. Evet, e, böyle bir yapalım dedik arkadaşlar. Tamamdır. E, bakalım inşallah da tusunami şimdi gelir. E, orada da zaten şurayı da göstereyim hemen arkadaşlar. Ne diyorsun lan?
<laughs> Kalk lan. Yok, e, gel benimle trollbek. Ee, arkadaşlar şimdi buradan da gelince neler var, ee, bayağı bir troll itemları var. Şuraya bakabilirsiniz mesela arkadaşlar. Buraya yani kazanan kişi bu e, acıları çektirecek arkadaşlar. Onlara bakalım nasıl olacak yani. <laughs> ee, çok merak içindeyim. Arkadaşlar şimdi bu arada şunu da söylemek istiyorum. Buradan göstereyim şeyleri. Ee, şöyle hop. Tamamdır arkadaşlar. Hop hop, tamamdır. Tamamdır arkadaşlar. Bu arada like atmayı da unutmayın dedim. Bir de e, Dorol Bebek'te güzel bir like sayısı bekliyordur umarım. Kaç like bekliyorsun Dorol Bebek? Ha? Kaç like bekliyorsun? Kaç? Nasıl bilmiyorsun lan? Ben e, iki yüz elli bin, iki yüz elli bin, iki yüz elli bekliyorum kardeşim. Sesim az geliyor. Atu! Şimdi arkadaşlar Tsunami'yi koyuyorum. Ee, bakalım nasıl olacak yani Tsunami'yi koyacağım. Allahu Ekber diyoruz ve kaçıyoruz arkadaşlar. Kaçıyoruz. Tsunami geliyor. Ana! Tsunami geliyor arkadaşlar. Arkadaşlar Game Mode sıfıra geçiyoruz hemen. Game Mode sıfır Enes Arslan. Ee, Game Mode sıfır Enes Arslan. Game Mode sıfır Free. Abi tsunami geliyor lan, ciddi ciddi abi ya. Ne yapacağız acaba arkadaşlar? Ben de zaten pro olduğum için <laughs> şimdi böyle kolay bir şekilde yapabiliyorum. Evet bakalım arkadaşlar. Tsunami geliyor. Hızlıca kim kazanacak? Ee, kendisi yol yapıyor arkadaşlar ama tsunami daha hızlı gelecek. Ee, yani ben kazanacağım büyük ihtimal. Hop hop. Hadi bakalım troll bebek kim kazanacak? Sen mi kazanacaksın lan?
Ben geldim.
Valla. Geldin mi lan? Eminsin. Geldin mi lan? Aa! Lan kendi tuzağıma düştüm ya. Arkadaşlar kendi tuzağıma düştüm. Ya troll bebek gene yapacağını yaptı arkadaşlar. Vallahi billahi yani troll bebek de yap, yapacağını yaptı. Neyse arkadaşlar o zaman ee, böyle bir videonun da sonuna gelelim. İnşallah da beğenmişsinizdir.
İşkence yapmadım, gelsene.
Ananı satayım atu.
Atu. Dur spam point'imi çekeyim Atu. Atu bekle Atu. Arkadaşlar işkence çektirecekmiş bize.
Kaç kere öldürebiliyorum? Kaç kere öldürebiliyorum?
beş. Bismillah. La ilk acı bu mu ya? <laughs> beş kere beni öldürecek. Ananı satayım. B bir. Lan oğlum bana kolay deme lan, döverim seni ha. Difficulty sıfır. Şimdi vallahi billahi yani ne olacak? T N T bir de Allah, dördüncü arkadaşlar bu.
İçine gir, içine gir, içine gir.
Girdim. Daha yalnız bu dördüncü, bu sonuncu olmalıydı bence.
Hayır. Ben sonuncuyu daha mükemmel bir şey yapacağım.
Ato! Lan salak! Lan düştüm salak.
Gel gel, şimdi sonuncuyu da yapayım.
Oğlum ölüyorum lan.
Gel gel yanıma.
Wait, wait. Geldim. Ne yapıyoruz?
Şimdi sana son ölümü yapıyorum.
Son ceza neymiş?
Son ceza boğulma.
Hayır, ölmem. Öldüm arkadaşlar. Neyse videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Video beğenmeyi unutmayın aşağıdan. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bildirim açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Yarın altı sıfırda görüşmek üzere ve bay bay.